Arkadaşlar merhaba, ben Esin Güreş. Bugün sizlerle SolidWorks'a yeni başlayan arkadaşlarımız için e, ekranda gördüğünüz şu parçayı çizmeye çalışalım. Gördüğünüz gibi kullandığımız komutlar çok basit komutlarımız. Hemen bunun için bir yeni boş sayfa açalım. Sağ düzleme geldik ve çizim açtık. Şimdi parçamıza geri gidip parçanın ölçülerine bakalım. Şimdi ilk başta alt tabanı çizeceğiz. Alt tabanımız neymiş? iki yüze yüzlük bir dikdörtgen. Yüksekliği de otuz milimetre ve dört köşesinde on sekizlik radüsler varmış. Şimdi çizim sayfamıza geri dönüyoruz. Dikdörtgen komutuna geldik. Dikdörtgenimizi attık. Bu kenarı yüz milimetre. Uzun kenarımız iki yüz milimetreydi. Şimdi bu kenarlarda da, yani bu kenarların köşesi diyelim, daha doğru bir tabir olacak. Köşelerimizde de R on sekizlik bir radüs var. Şimdi bu radüsü iki farklı şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Dilerseniz ilkinde şu haliyle bunu katı modele çevirip radüs komutuyla köşeleri seçerek on sekizlik radüsleri tanımlayabilirsiniz. Ya da şöyle yapabiliriz. Ee, bu çizimde şu kenarları birleştiği noktaya, yani köşelerimize R on sekiz atıp iki adımda yapacağımız şeyi tek adıma düşürebiliriz. Ben her zaman daha az adımla daha fazla şey yapma taraftarıyım. Çünkü ilerleyen zamanlarda çok kompleks parçalarla çok parçalı montajlar yapacaksınız. O yüzden buradaki unsur ağacınız ne kadar azsa parçalarınız o kadar hızlı açılacaktır. Şimdi hemen şuradan radüs komutuna girdik. <clears throat> Pardon. on sekizi seçiyoruz. Sonra gelip şu köşelere tıklamamız yeterli olacaktır. Ha, köşelere tıklamanız şart değil. Şuradaki kenarları da tıklayarak radüslerinizi rahatlıkla atabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra okeyliyoruz ve ilk skecimizin çizimi tamamlanmış oluyor. Sonra unsurlardan ekstrüzyon ile katı oluşturmaya geliyoruz. Burayı otuz milimetre yapalım. Yapamadım. Enter'ladık ve parçamızı okeyliyoruz. Şimdi ilk adımımız tamam. Hatta şurada gördüğünüz çap yirmilik delikleri de ilk sketch'te atabiliriz. Hatta onları da atalım. Şuradaki dördüncü aşamayı da ilk aşamanın içerisine gömmüş olacağız. Neymiş? Merkezleri yüz elli. Şunun, e, bu yüz elli tam ortaya göre dağılacak. Ve çapımız da yirmiymiş. Hemen gidip bunu da ekleyelim. Şimdi buradan çizimi düzenle. Üzerine sağ tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan çizimi düzenle diyorum. Şimdi böyle geldik. Neydi? Çap yirmi, iki tane dairemiz var. Şimdi buraya yirmi yapalım. Dilerseniz buna da yirmi yapabilirsiniz ya da şöyle yapabilirsiniz. Her ikisini C T R L ile seçip daha sonra şu üstte açılan imgelerden işinize hangisi yarayacaksa, şimdi ben eşit yapmak istediğim için eşitliği seçiyorum. Ve buna hiç ölçü vermeden bunun da yirmi olmasını sağladım. Bunların kendi arasındaki uzunluğu neydi arkadaşlar? Yani merkez uzaklıkları yüz elli idi. yüz elliyi yaptık. Ve ortaya, yani orijine göre ortada olması gerekiyor. Şuraya da yetmiş beşi yazalım. Şu anda tam ortada ama tam tanımlı değil. Tam tanımlı olmadığını nereden anlıyoruz? Maviliklerinden anlıyoruz. Şimdi mesela şunu basınca oynadığını görüyorsunuz. Ama ben bunu böyle istemiyorum. Geliyorum. Bunun merkez noktasını seçtim. Bunun merkez noktasını seçtim ve orijini seçtim. Daha sonra bunları yatayda hizala dedim. Ve gördüğünüz gibi şu anda parçamın her tarafı siyah, yani tüm çizimim tam tanımlı oldu. Buradan sonra bunu okeylediğimizde gördüğünüz gibi üç aşamada yapılabilecek şeyi tek aşamada halletmiş olduk. Şimdi geriye parçamıza geri gelelim. Geriye ne kaldı? Şuradaki kulak kısımları kaldı. Şimdi bu kulak kısmına tıklayalım bakalım. Şuradan tıklarsak daha yardımcı olacak sanırım. Neymiş bu? seksen milimetre genişliğinde. Şurada bir kırk milimetrelik bir radüsümüz var. Ve bunun merkezi şu alt tabandan kırk milimetreymiş. Ve ortada da bir otuz altı milimetre çapında bir dairemiz varmış. otuz altıyı nereden gördüm derseniz sağ alt kısma bakarsanız çapı otuz altı, merkezi yetmiş vesaire. Oradaki o yaptığımız daireyle ilgili bize bilgiler veriyor. Şu kenara da tıklayalım. Bu da yirmi milimetreymiş. Şimdi bunu şöyle yapabiliriz arkadaşlar. İki farklı yöntemi var. Dilerseniz şuradaki yüzeyden şu formu verip şu köşeye kadar tamamen bu şişeyi yapabilirsiniz yükseklik ekstrüzyonuyla. Daha sonra ortasının boşluğunu ayarlayıp kes diyebilirsiniz. Ya da aynalama komutuyla da bunu yapabiliriz. Mesela ben burada ilk başta, hatta şunu kapatayım. Gördüğünüz gibi ilk başta böyle çizdim. Daha sonra ortasını böyle kes ekstrüzyonla ortasını böyle açtım. Ama şimdi sizinle aynalama komutuyla yapacağım bunu. Şöyle parçamıza geri dönelim. Şimdi şuraya bir dik bakalım. Çizim açalım.
Burası neydi? kırklık bir radüstü. Böyle geldik. Şimdi genişliğimiz seksen milimetreydi. Bunun da yine ortada olması gerekiyor. Ya da kırk dedik. Şuradaki radüsümüz de kırktı. Zaten otomatik kendi kırk verdi. Şuralara teğet olduğundan ötürü. Bunun da merkezi kırk milimetreydi. Bir de ortasında çap otuz altı boş dairemiz vardı. Onu da ekleyelim. Şimdi biz bunu ne dedik? Aynalama komutuyla yapacağız dedik. O yüzden buna yirmi milimetrelik bir kalınlık veriyorum. Şimdi bakın yirmi milimetre, hatta en son otuz yaptığımız için otuzda kaldı. Şimdi bunu bu tarafı istiyor. Yani yapıyor ama biz ne tarafı istiyoruz? Tam aksi pozisyonu. Şuraya tıklayarak bunun yönünü değiştirebiliriz. Şurada hemen bir yirmi yapalım. Bunu okeyledik. Şimdi ilk kulağımız tamam. Ama şuradaki kenarda da aynı kulaktan olması gerekiyor. Bunu da aynalama komutuyla yapacağız demiştik. Şimdi komutumuza girdik. Şimdi bizden aynalama yüzü ya da düzlemi istiyor. Şimdi şuradan düzlemlerimize bir bakalım. Şimdi ön düzlem bizim işimizi görecek bir düzlem değil. Neden? Ee, bu düzlemi seçersek eğer tam şuradaki kenara şu kulağı atmayacaktır. Şimdi sağ düzleme bakalım. Sağ düzlemde tam tabanda. O da işimizi görmeyecek. Üst düzlemimize bakalım. Üst düzlem işimizi görüyor mu? Evet, parçanın tam merkezinde. Ve buna göre aynalarsak tam şu tarafa istediğimiz şeyi yapacaktır. Üst düzlemimizi seçtik. Şimdi daha sonrasında aynalanacak unsurlar diye soruyor. Onda da hemen ikinci yükseklik ekstrüzyonumuzu seçiyoruz. Ön izlemesinden de gördüğünüz gibi istediğimiz şekil buydu. Geriye bir tek okeylemek kalıyor ve parçamız artık hazır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.